Alt Devir kanalından Müco ben. Bugün MT-07 incelemesiyle karşınızdayım. Teknik özelliklerinden bahsedecek olursak 78 beygir gücünde. Yaklaşık 166 kilo kuru ağırlığı var. Yani hafif bir motosiklet. Beygir güç oranı 0.5'e yakın motosiklet. Yani ikinci el alırken onlardan da bahsedeyim. Çoğunun kilometresi sıfırlanmış. Bu konuya dikkat etmek lazım. Yani alırken işte peglerinin durumunu, keçelerini ve lastikleri, orijinalse lastiğin üretim tarihini, bunların birçoğundan bize ipucu verip motorun atsız kilometresini bize söyleyebilir. Bunlara bakabiliriz. Onun haricinde uzun bir blok ömrü var. Crossplane 2 blok var zaten bunda. MT'nin güzel bir bloğu yani Yamaha'nın. Onun haricinde gösterge paneli gayet yeterli. Gösterge panelinde işte dış sıcaklık, iç sıcaklık vesaire. Yani yeterli bir gösterge paneli var. Yakıt durumu ortalama. Fazla bir yakıt durumu yok. Az da bir yakıt durumu yok. Tabii ki 700 cc'lik bir blok. Motosiklet. Onun haricinde frenleri ben açıkçası çok beğenmedim. Ön frenlerinin yetersiz olduğunu düşünüyorum. Trail brake'te vesairede biraz yetersiz kalıyor. Onun yerine şöyle ucuz yollu bir ön freni çeliğe çevirince yurt dışında bir sürü kaynak da var. Biraz inceledim. Gayet olumlu sonuçlar alındı gözüküyor. Hatta benim de yapılacaklar listemde. Şehir içi kullanımında gayet uygun bir motosiklet. Hani hafifliği vesaire, hararet yapmaması, hafifliği 106 derecede fan açmaya başlamış motosiklet. Şehir içi kullanımına uygun. Turlar için de uygun. Çünkü orijinal süspansiyon, ön süspansiyonları gayet yumuşak. Arka süspansiyonun da ilk kademesi gayet yumuşak. Hani uzun yolda yormayacak bir motosiklet olduğunu. Bunun da yanında neden uzun yolda tercih edilebilir? Çünkü dik bir oturuş pozisyonu var. Hani rahat bir kullanımı var. Normal tam bir hiper havası yok. Yani çok kambur değilsiniz. Pegler çok yukarıda değil. Bunun artısı var uzun yolda. Yani viraj yapacak arkadaşlar için de tercih edilebilir. Çünkü birkaç güncellemeyle viraj yapacak hale de gelebiliyor.
Yani evet, çok amaçlı bir kullanıma sahip motosiklet. Yani her türlü amaca hizmet edebilir. Naked, tam bir naked diyebiliriz yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Süspansiyonların ve peglerin linklerini bırakacağım YouTube açıklama kısmına. Oradan isterseniz bakabilirsiniz. Direkt aldığım linkleri bırakacağım. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.